Tohum Medeniyeti'nden herkese merhaba. Bugün size şeflera ve Areka palmiyesinin bakımlarıyla alakalı ve hastalıklarıyla alakalı bilgi vereceğiz. Şeflera yaz kış oda sıcaklığı isteyen bir bitki. Aşırı su istemiyor. Toprak nemli kalsın. Areka'da da şeflera'da da yeterlidir. Bunlara aşırı su verdiğimiz zaman ne oluyor? Direkt ilk reaksiyonu yapraklar, daha sonra gövde veriyor. Ve bitkide yapraklarda aşağı doğru sarkma, zaten susuzluğunu belli eder. Aşağı doğru sarkma durumunu görürüz. Ve bunun da yine duvar ve diğer objelere olan mesafesi kırk beş santim olmalı. Olmadığı zaman sorunu görüyorsunuz. Yaprakta çatlama veya yarılma dediğimiz, kırılma dediğimiz durumlar. Biz buna besin takviyesi yaptık yaklaşık olarak on gün önce. Diğer o hani yapmış olduğumuz, hazırlamış olduğumuz sıvı enzimleri kullanıyoruz yapraklarını ve gayet canlı yaprakları var şu an şeflera'nın. Saksı boyutu ideal. Bu saksı buna yaklaşık olarak bir yıl daha gidecek. Hemen saksı değiştirmeye gerek yok. Boy atmaya başladıktan sonra saksı değişecektir. Bu Areka palmiyesi de mümkün mertebe suyu spreyleme yaparak veya duş altında hafifçe yaprak üstünden vererek sağlayabiliriz. Kendisi için iyi olacak. Bunu seven bir e, yapısı var. Şimdi sulama suyu sert olduğu zaman ne oluyor? Gördüğünüz gibi uçta kararma oluyor. Bitkimiz burada çürümüyor ya da ölmüyor. Burada ne var? Klor ve florürü yaprak tolere edemiyor. Tolere edemediği için ne yapıyor? Uçlara biriktiriyor ve orada kararma oluyor. Şimdi burada yaprak lekesi dediğimiz bir sorun var. Alt ve üst kısımlarda yaprak lekesi. Bunların diğer taraflara geçmemesi için biz bunun ve gövde kısmındaki bu lekeleri göreceksiniz. En çok sormuş olduğunuz sorulardan bir tanesi lekeler. Bu lekeler yukarıya doğru çıkıyor. Nem oranı fazla olduğu zaman bunları görüyoruz. Bunu en, en çok nerede görüyoruz? Limonda, limon yaprağında görüyoruz. Nem oranı değişince yaprak yüzey pH dengesi veya gövdedeki pH dengesi değişiyor ve bu kararmalar ortaya çıkıyor. Biz bunu karbonatlı su veya hamur kabartma tozuyla giderebiliriz. Herhangi bir problem arz etmiyor bu bizim için. Yarı gölge alan ister ve besin takviyesi kesinlikle isteyen bir bitkidir. Yapraklarının daha canlı kalması için aşırı sulama yaparsak veya direkt güneş ışığı görürse bu kısımlar kurur.
Normal koparılacak hale gelir. Sararır ve kurur. Bakın yeni yaprakları görüyorsunuz, canlı. Besin takviyesi yapıldıktan sonra bunun da saksı değişimi hemen olmuyor. Saksı değişimi yaparken bunlarda bizim özen göstermemiz gereken durum, şu kısmı tutuyoruz. Saksıyı gevşetiyoruz. Komple toprağıyla beraber koyup etrafına toprak takviyesi yapıyoruz. Aksi halde burada gövde kısmı zarar görürse bizim için ve bitki için ciddi problem olur. Bunlara bizim kesinlikle dikkat etmemiz gerekiyor. Besin takviyesi olarak sıvı enzim veya diğer e, videomuzda paylaşmış olduğumuz besin takviyelerini kullanabiliriz. Hayvansal gübreleri çok fazla tavsiye etmiyoruz. Bu tür bitkiler için, salon bitkiler için sineklenmeyi fazlasıyla yaşarsınız. Diyelim ki bunlarda sineklenme oluyor. Küçük sirke sinekleri oluyor. Bunun için yapmamız gereken önlemlerden bir tanesi de ince kum tabakasıyla biz toprak yüzeyini kapatırız. Veya çakıl taşlarıyla, minik çakıl taşlarıyla saksı altından sulama yaparız. Sineklerin önüne geçmiş oluruz. Kısa bir süre sonra sinekler artık yukarıya çıkamayacağı için, altta kaldığı için ve sulama da alttan olduğu için boğulma gerçekleşecek ve artık yüzeye çıkmayacaklar. En önemli sinek savar yöntemlerden bir tanesi de kumla toprak yüzeyini kapatmaktır. Hayvansal gübreyi niye tavsiye etmiyoruz salon bitkilerinde? Ayarlamasını doğru düzgün yapamazsak bitki kökü yanmaya başlar. Yani bitkinin ölümüyle sonuçlanır. O yüzden kontrollü bir şekilde vermek gerekiyor. Toprak oranını bileceğiz. Toprak oranını bildikten sonra gübreyi ona göre vereceğiz. Hepsinin bir oranı var. Fazla vermeyeceğiz. Hani böyle bitki coşturan falan diyoruz ya, bitkilerin coşmasına gerek yok. Bitkileri obez, obez yapmanın da gereği yok. Hepsi kendi şartlarında gelişimlerini sağlıyorlar. Hepinize teşekkür ediyoruz. <clears throat>